Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 23-29 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta İkizler Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Dolunay etkileri birkaç gün öncesinden başlayabilir. Dolayısıyla hafta başından itibaren aslında dolunay enerjilerinin etkisinde olacağız. Sizin ikinci evinizde meydana gelecek olan bir dolunay olduğu için para konularında önemli sonuçlar ortaya çıkarabilir. Özellikle gelir gider dengenizde, bütçenizde, çalışarak elde ettiğiniz kazançlarınızla ilgili konularda bazı gelişmeler olabilir bu dolunayda. Güneş, Merkür ve Satürn Yay burcunda ilerliyor. Başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, hisseli paralar, kredi, borçlar, vergi, sigorta, nafaka, miras gibi konularda da bu dolunay enerjileriyle bazı sonuçlar alabilirsiniz, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Dolunayın Neptün'le yapacağı kare açı bazı belirsizlikler, karışıklıklar da ortaya çıkarabilir. Buna dikkat etmeniz gerekecek. Özellikle finans konularında yapacağınız bazı anlaşmalar, sözleşmeler, girişimler varsa daha dikkatli olmalısınız bu dönemde. Borç isteyen kişiler olabilir. Verdiğiniz paraların geri dönüşü konusunda bazı gecikmeler olabilir, belirsizlikler olabilir. Tüm bu kavramları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu hafta başında gezegeniniz Venüs, Koç burcundaki Uranüs'te karşıt açı yapacak. Terazi burcundaki Venüs'ün Koç burcundaki Uranüs'te yapacağı karşıt açı özellikle iş ortamınızda, iş ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmanızı gerektirecek. Mars da Terazi burcunda ilerliyor. Şu dönemde özellikle günlük hayatınız biraz yoğun olabilir. Yoğun bir çalışma temposu içerisinde olabilirsiniz. Mars'ın ve Venüs'ün buradaki pozisyonu Uranüs'le de temas ettiği için ani gelişmeler, günlük hayatınızda rutin dışı oluşabilecek, programlarınızı değiştirebilecek bazı ani gelişmelere neden olabilir. Dolunayın da enerjileri aslında biraz beklenmeyen farklı konuları gündeme getirebileceği için bu hafta çok fazla plan yapmamak daha doğru görünüyor. Dolunayın etkileriyle beraber biraz günlük hayata uyum sağlamak, akışta kalmak daha doğru olacak sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.